Birinci modül ilk konumuz farklılaştırılmış öğretim yaklaşımı. 1. Farklılaştırılmış öğretimin kuramsal temelleri. Farklılaştırılmış öğretim bir tutum, bir yaklaşım, bir felsefe, sınıf yönetimi modeli olarak ifade edilir. Öğretim stratejilerinin çeşitliliği aracılığıyla öğrencilerin çeşitliliğine yanıt vermek anlamına gelir. Farklılaştırılmış öğretim yaklaşımı şu öğrenme stillerine dayanmaktadır. Jean Piaget yeniden yapılandırmacı, Vygotsky yakınsal gelişim, Gardner çoklu zeka kuramı. Piaget'e göre öğrencilerin zihinsel temsillerinin parçalanması ve yeniden yapılandırılması yoluyla nasıl öğrendikleri üzerinde durur. Başka bir deyişle çocuk dünya üzerinde hareket ederek ve dünyaya ilişkin yaptığı kavramsallaştırmaları birbirine bağlayarak öğrenir. Vygotsky, yakınsal gelişim alanını çocuğun kendi başına yapabildiği gerçek gelişim seviyesi ile bir yetişkin veya akranlarıyla işbirliğiyle yapabildiği potansiyel gelişim seviyesi arasındaki mesafe olarak açıklar. Buna göre ilkeleri şunlardır. Öğretmenden öğrenciye, öğrenciden öğretmene doğru iki taraflı olarak öğrenmeyi teşvik eden sosyal etkileşimlerdir. Öğrenme sürecinde bireyin kendisinden daha bilgili birine ihtiyacı vardır. Öğrencilerin kendilerine ulaşabilecekleri veya bir rehber eşliğinde başarabilecekleri bir görev üzerinde çalıştıklarında daha etkili olur. Gardner'ın çoklu zeka kuramına göre ise her bireyin güçlü tarafları vardır. Güçlü taraflarını kullanabildikleri alanlarda daha kolay öğrenir ve üretirler. Farklılaştırılmış bir sınıf ortamında öğretim süreci zeka alanlarına göre şekillendirilir. Bu noktada Bloom'un taksonomisi devreye girer. Bloom'un taksonomisi hatırlama, kavrama, uygulama, analiz, sentez, değerlendirme kullanılmaktadır. Farklılaştırılmış öğretim yaklaşımının temel ilkeleri. Güçlü bir sınıf topluluğu grup üyelerinin her biri için öğrenmeyi destekler. Nitelikli öğretim yöntemi her sınıfa özeldir. Öğrenciler için ulaşılabilir görevler sunulmalıdır. Tüm öğrenciler için yüksek öğrenme hedefleri içerir. Süreç içerisinde devam eden değerlendirmeler bulunur. Sınıfta öğrencilerin kendi özel ihtiyaçları için tasarlanmış görevler verilir. Esnek sınıf yönetimi modeli kullanılır. Neden farklılaştırılmış öğretim? Farklılaştırılmış öğretim öğrencilerin öğrenme geçmişlerini, hazır bulunuşluk düzeyini, ilgi alanlarını ve öğrenme alanlarını derse dahil ederek birçok öğrenci için aktif öğrenme fırsatını artırır. Tomlinson 1999 farklılaştırılmış öğretimi, hazır bulunuşluk düzeyleri, ilgi alanları, öğrenci profilindeki farklılıklar uygulanan bir eğitim felsefesidir. Ne, nasıl farklılaştırılıyor? Farklılaştırmanın amacı tüm öğrencileri seviyelerinin en üst düzeyine çıkarmaktır. Her öğrenci bireysel farklılıklar gösterir. Bu bireysel farklılıkların başında hazır bulunuşluk, ilgi ve öğrenme profilleri yer alır.
Hazır bulunuşluk, öğrencinin belirli bir öğrenme alanı ile ilgili mevcut bilgi, anlayış ve beceri düzeyini ifade eder. Hazır bulunuşluk düzeyine göre farklılaştırma yapmanın amacı, öncelikle öğrencilerin gelişimlerini belirli bir noktasında işi biraz fazla zorlaştırmak ve ardından yeni zorluk seviyesinde başarılı olmaları için ihtiyaç duyacakları desteği sağlamaktır. İlgi, bireyin kendisi için önemli olduğunu düşündüğü bir konuya odaklanmasına neden olan bir duyguyu ifade eder. Öğrenme profilleri ise bireyin nasıl öğrendiği ile ilgilidir ve zeka tercihleri, cinsiyet, kültür veya öğrenme stilleri gibi unsurlardan etkilenirler. Farklılaştırılmış öğretimde kullanılan yöntem ve teknikler. İstasyonlar. İstasyonlar öğrencilerin eş zamanlı olarak çeşitli öğrenme aktivitelerini gerçekleştirebilecekleri merkezlerdir. İstasyonlar öğrenme istasyonu, uygulama istasyonu, proje istasyonu, sanat istasyonu gibi konuya göre çoğaltılabilir. Aynı ortamda gerçekleşir. Bir konunun farklı alt bölümleri farklı istasyonlarda hazırlanır. Merkezler. İstasyonlar gibi aynı ortamda yer alır. İstasyona benzer fakat merkezlerde aynı konunun farklı yollarla öğrenilmesi amaçlanır. Pratikte bilgi ve öğrenme olmak üzere iki merkez türü kullanılmaktadır. Öğrenme merkezleri öğrenciye bir şeyi öğretmeyi amaçlar. İlgi merkezleri ise öğrencilerin kendi ilgi alanlarında çalışmalar yapmalarını sağlamaktadır. Öğrenme ajandaları her öğrenci için farklı görevlerin verildiği uygulamadır. Bu uygulamada her öğrencinin bir ajandası bulunur. Öğretmen ajandalara çoğunlukla 2 haftada tamamlanacak görevler yazar. Öğrenciler bu görevleri sınıfta kendilerine ajanda için verilen zamanda tamamlarlar. Karmaşık öğretim. Karmaşık öğretim birçok özellik açısından birbirinden farklı öğrencilerin grupları için geliştirilmiştir. Her türlü zeka, malzeme, stil, içerik ve benzeri özelliklerden faydalanan küçük grup uygulamasıdır. Yörünge çalışmaları. Yörünge uygulaması proje yönteminin bireysel uygulanan şekli olarak tanımlanabilir. Yörünge ismi hazırlanan projelerin işlenen konunun yörüngesi etrafından seçilmesinden gelir. Giriş noktaları. Giriş noktaları üst bilişsel öğrenme kuramlarına dayanmaktadır. Öğrencilere aynı anda farklı giriş noktalarından başlama imkanı sunulur. Biri okuyarak, biri film izleyerek, diğeri drama yaparak başlayabilir.
Öğrenme sözleşmesi. Öğrencilerin eğitim sürecine aktif olarak katılımlarını arttırmak ve kendi öğrenmelerinden sorumlu olmalarını sağlamak için kullanılan stratejidir. Öğretmen ve öğrenci arasında yapılan bir sözleşmedir. Katlı öğretim. Öğrencilerin hazır bulunuşluk, öğrenme hızları, ilgileri, bilişsel yetenekleri ve öğrenme stillerindeki bireysel farklılaşmaların öğretim ortamında meydana getireceği olumsuzluğu gidermek amacıyla kullanılmaktadır. Dersin zorluk düzeyine göre katların oluşturulmasına dayanır. Grup araştırmaları. Öğretmen öğrencilere konu seçimi konusunda rehberlik eder ve ilgi alanlarına göre sınıfı gruplara ayırır. Daha sonra araştırmayı planlama, araştırmayı yürütme, bulguları sunma ve sonuçları hem bireysel hem de grup olarak değerlendirmede onlara yardımcı olur.